Merhaba ve bu özel incelemeye hoş geldin. Bugün elimizde e, senin de bizimle paylaştığın kaynaklardan Ivan Popov'un Kavganın Şafağı romanından gerçekten çok çarpıcı bölümler var.
Evet, oldukça sürükleyici metinler.
Bu metinler bizi alıp ta bin dokuz yüz beş devrimi sonrasına Rusya'sına götürüyor. O baskı dönemi, belirsizlik. Odak noktamız da Pavel isminde bir devrimci.
Hı hı.
Onun Sibirya sürgününden kaçışı, sonra Moskova'ya dönüşü ve orada tekrar e, mücadeleye katılması.
Aynen öyle. Ve bu seçtiğin pasajlar aslında sadece bir macera romanı özeti gibi değil. Senin de muhtemelen dikkatini çeken şey o dönemin ruhunu nasıl yansıttı.
Kesinlikle.
Yani çarlık baskısının o ağırlığı, devrimci gruplar arasındaki hani Bolşevikler, Menşevikler ve diğerleri var ya, o karmaşık, bazen de gergin ilişkiler.
Evet, evet.
Ve tabii yeraltı faaliyetlerinin, yani illegal çalışmanın akıl almaz zorlukları. Amacımız da biraz bu. Bu metinlerdeki kilit noktaları, öne çıkan karakterleri ve dönemin atmosferini senin için daha anlaşılır kılmak.
Harika. O zaman hemen başlayalım diyorum. İlk olarak Pavel'in o dondurucu kuzeydeki Mesen'den kaçışına bir bakalım.
Tamam.
Bu sadece bir firar değil anladığım kadarıyla, adeta imkansıza bir meydan okuma gibi. Tayga, bataklıklar, her yirmi otuz kilometrede bir jandarma karakolu. Düşünsene.
İnanılmaz bir coğrafya.
Kaçmak için de donmuş bir bataklık yolunu kullanmak zorundalar. Bu bile aslında rejimin muhalifleri nasıl bir coğrafi hapishaneye e, mahkum ettiğini gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Coğrafya burada adeta üçüncü bir karakter gibi, yani rejimin yanında. O bataklıktan geçen küçük yolun donmasını beklemek zorunda kalmaları bile doğayla nasıl bir mücadele içinde olduklarını gösteriyor.
Hı hı.
Ama bence daha da ilginci bu kaçışın insan faktörüne ne kadar bağlı olduğu. Yerel halktan yardım alıyorlar. Amca var, Timoşa, Yerom.
Evet, o karakterler.
Fakat bu ilişkiler hiç de böyle idealize edilmiş romantik falan değil. Amcanın alkol sorunu çıkıyor mesela. Onu bağlayıp soğuk bir odaya kilitlemek zorunda kalıyorlar.
Ciddi misin?
Evet evet. Yerom'un sürekli pazarlık yapması, yani güven ve çıkar çatışması daha ilk o andan itibaren kendini acayip belli ediyor.
Bu durum hani devrimci olmayan sıradan insanların bu tehlikeli oyunlardaki yerini düşündürüyor. Korku var, para kazanma hırsı var ama bir yandan da bazen beklenmedik bir yardım eli uzanabiliyor. Luşiknokov karakteri mesela.
Evet, o bakkal.
Kendini Tolstoy'un gençliğine benzeten bu bakkal, hiç düşünmeden Pavel'e ciddi bir miktar borç veriyor. Bu ne şimdi?
Rejime karşı alttan alta bir sempati mi yoksa sadece kişisel bir risk alma durumu mu? Metin tam net bir cevap vermiyor sanki.
Bence bu, yeraltı dünyasının ne kadar gri bir alan olduğunu gösteriyor işte. Yani her şey siyah beyaz değil. Sadece ideolojik olarak adamış insanlar yok.
Doğru.
Hayatta kalmaya çalışan, kendi küçük hesapları olan ama bazen de şaşırtıcı bir cesaret veya cömertlik gösterebilen insanlar da var. Pavel'in yoldaşlarıyla vedalaşması da o insani boyutları çok iyi veriyor.
Hı hı.
Özellikle Lefortovski ile olan o gergin, neredeyse itici ama bir yandan da derin bir bağ içeren ilişkisi. Çok ilginç. Maria Fedorovna'nın hediye etmeye çalıştığı o eldivenler gibi küçük detaylar var ya.
Evet, hatırladım.
İşte onlar bu büyük mücadelenin içindeki o bireysel insani dokunuşları hatırlatıyor bize.
Dojo'nun çenesi de ayrı bir gerilim filmi gibi zaten. Sahte kimliklerle, resmi kağıtlarla posta istasyonlarından geçiyorlar. Şurapstov'un kendini Voleytis olarak tanıtması.
Evet, o kılık değiştirmeler.
Her an bir jandarmayla burun buruna gelme tehlikesi. Hele Nu'daki o karşılaşma anı çok sinematik bence.
Hangisiydi o?
Hani sürgüne giden genç kızla göz göze gelip anında bizden diye tanışıyorlar ya, hemen arkasından da onları sürgüne gönderen Mesen komiseriyle yüz yüze geliyorlar. O anki şok.
Evet evet hatırladım. Çok çarpıcı bir an. İşte bu anlar yeraltı ağının hem ne kadar kırılgan olduğunu hem de nasıl bir sezgisel dayanışma üzerine kurulu olduğunu gösteriyor. Bir bakışla kim dost, kim düşman anlamak zorundasın.
Müthiş bir gerilim.
Moskova'ya yaklaştıkça bu tehlike daha da artıyor tabii. Yaroslav'da Volga Nehri'ni geçerken alınan önlemler mesela. Köprü yok, nehir ajanlar için tam bir tuzak noktası.
Hmm.
Pavel'in dikkat dağıtmak için şık bir bayana eşlik etmesi falan. Yani yeraltı faaliyetlerinin nasıl bir kurnazlık ve planlama gerektirdiğini çok net ortaya koyuyor bu detaylar.
Ve sonunda Moskova'ya varıyorlar. Ama hani beklenen bir kavuşma ya da güvenli bir liman değil orası da.
Hiç değil.
Şehir yabancı, tehlikeli, eski dostların çoğu ya hapiste ya sürgünde. İlk karşılaştığı kişi de belki de senin de metinlerde en çok etkilendiğin karakterlerden biri olan Grigori.
Ah evet, Grigori.
Onun hikayesi, yani bin dokuz yüz beş sonrası yaşanan o büyük hayal kırıklığının, umutsuzluğun bir özeti gibi adeta. İşsizlik, açlık, entelektüellere karşı güvensizlik, hani çoğunluğu bizi oyuncak olarak görüyordu diyor ya.
Evet, o sözü çok etkili.
Ve en trajiği de bir provokatörle ilişkisi yüzünden intihar eden sevdiği kadın öğretmenin ardından yaşadığı yıkım. Çok ağır bir hikaye.
Grigori karakteri çok çok önemli bence çünkü devrimin sadece politik bir mücadele olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda derin kişisel ve psikolojik savaşları da içeriyor.
O melankoli, inancını yitirme hali ve provokatörlük meselesi burada çok somut bir trajediye yol açıyor.
Evet.
Sadece bir kişinin hayatını mahvetmekle kalmıyor, hareketin içindeki güveni de dinamitliyor resmen.
Tam bir zehir gibi.
Aynen. Grigori'nin durumu, o dönemin devrimci kadroları üzerindeki muazzam baskıyı ve yıpranmayı anlamamız için kilit bir nokta aslında.
Bu karanlık tablonun içinden Pavel tekrar bağları kurmaya çalışıyor bir şekilde. Claudia ile yeniden buluşuyor. Aralarında o hem kişisel hem de politik gerilimi taşıyan ilişki yeniden başlıyor sanki.
Hı hı, o ilişkide ayrı bir katman.
Ve tabii ki Şurapstov'la temas kurarak Moskova'daki parti çalışmalarına dahil oluyor. İşte tam burada senin de az önce altını çizdiğin o ideolojik fay hatları iyice belirginleşmeye başlıyor, değil mi?
Aynen öyle. Moskova'da karşılaştığı parti yapısı bin dokuz yüz beş öncesinden çok farklı. Artık sadece Çarlık rejimiyle değil, hareketin kendi içindeki farklı eğilimlerle de mücadele etmek zorunda kalıyor. Özellikle likvidatörler ve Bolşevikler arasındaki ayrışma çok keskinleşmiş durumda. Hani illegal yapısını tasfiye edelim, tamamen yasal alana odaklanalım diyorlar. Sendikalar, dernekler, Duma'daki yani meclis çalışmalar. Bunlara ağırlık verelim. Yefim Ivanovich Sviazkin gibi karakterler bu eğilimi temsil ediyor metinde.
Anladım. Daha legal yollar yani.
Evet, daha çok istida kampanyaları yani dilekçe toplama gibi yasal yolları öneriyorlar.
Peki Bolşevikler? Onlar ne diyor?
Bolşevikler ise Şurapstov'un temsil ettiği gibi, ki metinlerde Lenin'den direktif aldığı da ima ediliyor, yeraltı örgütlenmesini kesinlikle koruyarak legal ve illegal mücadele biçimlerini birleştirmeyi savunuyorlar.
İkisini bir arada götürelim diyorlar.
Ha yine.
Mesela fabrika önlerinde yapılan o kısa, vurucu, korsan mitingler var ya, işte onlar tam da bu taktiğin bir örneği.
Evet. Kesinlikle.
Kısa, etkili, riski de var ama kitleyle direkt temas.
Bir de Otzovistler vardı sanırım. Onlar neci?
Aa evet, bir de onlar var. Otzovistler de tam tersi her türlü legal çalışmayı reddedip sadece illegal mücadeleyi savunan daha radikal bir grup. Yani anlayacağın tam bir kafa karışıklığı ve iç çekişme ortamı var. Bu da zaten zor olan mücadeleyi daha da karmaşık hale getiriyor tabii.
İnanılmaz bir durum. Bu tartışmalar aslında hareketin ruhu ve geleceği üzerine yapılıyor. Devrimci hedeflerden taviz mi verilecek yoksa risk alarak radikal çizgide mi devam edilecek? Likvidatörlerin savunduğu yasal çalışma, evet bir yandan kitlelerle bağ kurma imkanı sunuyor belki ama diğer yandan rejimin kontrolü altına girme ve devrimci hedefleri sulandırma riski taşıyor.
Ama
Bolşeviklerin savunduğu illegaliteyi koruma stratejisi ise sürekli baskı, tutuklanma ve tabii provokasyon riski demek. Metindeki o üç balina tartışması da bunu gösteriyor.
neydi o üç balina?
Temel devrimci talepler, cumhuriyet, toprağın halka verilmesi, zaptı ve sekiz saatlik iş günü.
Likidatörler bu talepleri daha yumuşak, işte dilekçe gibi yollarla gündeme getirelim derken, Bolşevikler bunları mücadelenin merkezine koyuyor ve tavizsiz savunuyor. Aradaki fark bu temelde.
Anladım. Bu tehlikeli ortamda yapılan gizli toplantılardan birinde yaşanan o polis baskını da çok çarpıcıydı. Stepanida Ambrosiena'nın evindeki toplantı.
Evet, çok gerilimli bir sahne.
Pavel ajanları fark ediyor ama Şurapstov devam kararı alıyor. Baskın anında da Claudia'nın soğukkanlılıkla Pavel'in pasaportunu saklaması. O anlar yani yeraltı çalışmasının ne kadar bıçak sırtı olduğunu ve bireylerin anlık cesaretinin ne kadar hayati olabildiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Ve bu baskınların ardından gelen tutuklamalar, örgüt içinde disiplin ve güven sorunlarını da beraberinde getiriyor tabii. Mesela Vasili'nin sorumsuzluğu yüzünden bir korsan miting sırasında yakalanması gibi olaylar.
Evet, o vardı.
Hem kadro kaybına yol açıyor hem de iç tartışmaları iyice alevlendiriyor. Hatta makçı olarak nitelenen Senka karakteri var. O bu olayı kullanarak Sviazkin gibi likidatör eğilimli işçileri suçluyor falan. Yani ideolojik farklılıklar kişisel suçlamalara nasıl kolayca dönüşebiliyor onu da görüyorsun.
Makçı derken ne kastediliyor orada?
O dönemde Marksizm'den saptığı düşünülen Ernst Mach felsefesinin takipçilerine yönelik kullanılan eleştirel bir terim. Felsefi bir ayrışma aslında ama siyasi mücadelede bir yaftalama aracına dönüşüyor.
Anladım, teşekkürler. Metinlerde bayağı geniş yer tutan Konoplin fabrikasındaki olaylar da bu sınıf mücadelesinin ve iç karmaşanın bir mikrokozmosu gibi sanki.
Çok iyi bir benzetme, evet.
Bir yanda fabrikatör kardeşler var, Arhip ve Valerian. Onların kendi aralarındaki kişisel ve ticari rekabet. Diğer yanda işçiler var. Agaşa, Kuzma, Stepan. Onların hak arayışı ve patronların onları bölme taktikleri. Arhip'in işçileri yemeğe davet etmesi gibi manevralar, Stepan'ın buna karşı mesafeli duruşu.
Hı hı. Bu bölüm, sınıf mücadelesinin sadece soyut bir kavram olmadığını, fabrikadaki günlük ilişkilerde, pazarlıklarda, hatta ihanetlerde yani Piaşo'nun oğlu Timofey'in belgi sızdırması gibi nasıl somutlaştığını çok iyi gösteriyor.
Evet, o da vardı.
Patronların kendi içindeki çatışmalar bile işçilere karşı bir taktik olarak kullanılabiliyor. Agaşa'nın kişisel trajedisi ise evi yanıyor, çocukları ölüyor, kocası ölüyor. Bu mücadelenin arka planındaki o insani dramı, işçi sınıfının ne kadar ağır koşullarda yaşadığını çok net, çok acı bir şekilde ortaya koyuyor. Bu sadece politik bir anlatı değil, aynı zamanda derin bir sosyal dram.
Çok doğru. Ve tam da bu Konoplin fabrikasında grev hazırlıkları sırasında Pavel tekrar yakalanıyor. Sorgu, dayak ama yine bir kaçış sahnesi, Prohor'un yardımıyla trenden atlayarak kurtuluyor.
Evet, yine bir kaçış.
Fakat hemen ardından belki de metnin en kritik dönüm noktalarından biri yaşanıyor.
Prohor hakkında çok ciddi bir provokatörlük şüphesi ortaya çıkıyor.
Evet, bu çok sarsıcı bir gelişme gerçekten. İşler orada iyice karışıyor.
Neler oluyor tam olarak?
İşte o maççı karakteri yine dedikodular yayıyor. Şurapstov'un tutuklandığına dair bir haber çıkıyor ki sonradan yanlış olduğu anlaşılıyor. Ve Prohor tam da bu haberin yayıldığı sırada tuhaf bir şekilde sarhoş olup bunu ağzından kaçırıyor gibi bir durum oluyor.
Eyvah!
Bütün bunlar birleşince örgüt içinde tam bir güvensizlik bombası patlıyor resmen. Likidatörler, özellikle Blagov, bu durumu hemen Bolşevikleri ve illegaliteyi yıpratmak için kullanmaya çalışıyor. Prohor için bir soruşturma komisyonu kurulmasını talep ediyorlar.
Pavel ne yapıyor peki bu durumda? Çok zor bir pozisyon.
Hem de nasıl? Ortada somut bir kanıt yok, sadece şüpheler ve dedikodular var. Yoldaşına karşı başlatılan bu adeta cadı avına direniyor Pavel, komisyon kurulmasını reddediyor.
Bu şimdi yoldaşlık ilkesine bağlılık mı yoksa tehlikeli bir körlük mü? Metin bu soruyu biraz açık bırakıyor gibi geldi bana. Ne dersin?
Bence de açık bırakıyor ve bu devrimci ahlakın en zorlu sınavlarından biri aslında. Bir yanda yoldaşına güvenme ve onu siyasi rakiplerin saldırılarına karşı koruma ilkesi var, diğer yanda örgütün güvenliğini tehlikeye atabilecek bir riski göz ardı etme olasılığı.
Çok ince bir çizgi.
Aynen. Pavel'in tavrı, Bolşeviklerin o dönemdeki örgüt içi disiplini anlayışını ve belki de provokasyonlara karşı duyulan o derin güvensizliğin yarattığı bir savunma mekanizmasını yansıtıyor olabilir. İlginç olan, Şarkov gibi eski Menşeviklerin bile likidatörlerin bu suçlamalarına karşı çıkması. Bu da tabandaki dinamiklerin her zaman liderlerin çizgisiyle birebir örtüşmediğini gösteriyor.
Çok karmaşık ilişkiler ağı. Tüm bu krizlere rağmen, hatta Klavdia'nın tutuklanması gibi ağır darbelere rağmen parti konferansı hazırlıkları bir şekilde sürüyor.
Evet, mücadele devam ediyor.
Legal olanaklar, bir doktorun konferansı, yoksullar kulübü gibi yerler yine gizli amaçlar için kullanılıyor. Ve sonra Şuravstov'un o sürpriz dönüşü. Meğer tutuklanmamış, hatta Agaşa'yı kaçırmayı başarmış.
Evet, o da büyük bir olay.
Ve Lenin'den yeni direktiflerle dönüyor. Likidatörlerin parti kararlarına ihanet ettiği ve onlarla mücadelenin artık keskinleştirilmesi gerektiği mesajını getiriyor.
Şurapstov'un dönüşü ve getirdiği direktifler, yerel mücadelelerin aslında daha geniş, merkezi bir stratejinin parçası olduğunu tekrar gösteriyor. Lenin'in parti çizgisini koruma ve likidatör tasfiyeciliğine karşı mücadele etme kararlılığını ortaya koyuyor bu.
Hmm.
Hatta Şurapstov'un Pavel'in çalışmalarını takdir ederken bile Ama başarıları örgütsel olarak yeterince sağlamlaştırmadın diye eleştirmesi de önemli bence.
Neden önemli?
Bu, Bolşeviklerin pratik eylemleri kalıcı örgütsel yapılarla pekiştirme konusundaki ısrarını gösteriyor. Yani miting yapmak, grev örgütlemek tamam ama bunu kalıcı bir parti yapısına dönüştürmek de lazım diyorlar.
Anladım.
Ve finalde tüm baskılara, ihanet şüphelerine, iç parçalanma girişimlerine rağmen ormanda gizli parti konferansı toplanıyor. Evet, o final sahnesi.
Beklenenden çok daha fazla delege katılıyor. Bu bile başlı başına bir başarı o koşullarda. Konferans, liküdatörlere karşı net bir tavır alıyor, Bolşevik çizgisini onaylıyor ve yeni bir komite seçiyor. Ve en ilginç detay belki de, hakkında onca şüphe olan Prohor oy birliğiyle komiteye seçiliyor.
Evet, bu çok çarpıcı bir son gerçekten. Bu konferans, Bolşevik örgütünün tüm zorluklara rağmen yeniden toparlanma ve mücadeleye devam etme iradesini simgeliyor bir yandan.
Ama Prohor'un seçilmesi, o nasıl oluyor?
İşte orası muamma biraz. Ya tabandaki işçilerin ona olan güvenini gösteriyor, hani dedikodulara rağmen, ya da Şurapstov gibi liderlerin şüpheleri ciddiye almadığını veya farklı bir strateji izlediğini gösteriyor olabilir. Bu durum, yeraltı mücadelesinin ne kadar belirsizliklerle dolu olduğunu bir kez daha vurguluyor bence. Claudia'nın yokluğu da cabası tabii.
Evet, o da var. Metin tam da bu zirve anında ama aynı zamanda büyük bir belirsizlikle bitiyor. Evet, söküyordu, söküyordu kavganın şafağı. Bu güçlü ama bir o kadar da muğlak ifadeyle. Senin bizimle paylaştığın bu metinler bize ne anlatıyor peki en sonunda?
Belki de devrimci mücadelenin sadece zaferler ve sloganlardan ibaret olmadığını, kişisel bedeller, ihanetler, korkunç ikilemler, ideolojik savaşlar ve her şeye rağmen bir şekilde filizlenen bir umut içerdiğini gösteriyor galiba.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Bu metinler, bireyin tarihin akışı içindeki yerini, inançları uğruna neleri göze alabildiğini ama aynı zamanda bu süreçte ne kadar kırılabileceğini, yanılabileceğini gösteren çok katmanlı bir anlatı sunuyor. Siyasi mücadelenin ne kadar karmaşık, acımasız ve insani çelişkilerle dolu olduğunu çok canlı bir şekilde aktarıyor.
Hı hı.
Veriyor bize.
Bu incelemeden sonra aklında belki şöyle bir soru belirmiştir. Bu kadar zor koşulda, yani sürekli ölüm tehlikesi ve ihanet şüphesi altındayken bir davaya bu kadar sarsılmaz bir inançla bağlanmak nasıl mümkün olabilir?
Evet, bu temel sorulardan biri.
Bazen bariz hatalara veya trajedilere yol açsa bile bu adanmışlığın kaynağı neydi? Ve günümüz dünyasında böylesi bir bağlılığın ve mücadelenin yankıları ya da bize öğreteceği bir şeyler olabilir mi? Belki üzerine biraz daha düşünmeye değer. Bu yolculukta bize eşlik ettiğin için teşekkürler.